Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gacha Life'da bazı, yani çoğu kişi tarafından bilinmeyen şeyleri göstereceğim. Şimdi 2 dakika burayı halledeyim. Hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bir dakika, önce size göstermek için şunu bir değiştireyim. Şimdi stüdyoya giriyorum arkadaşlar. Gacha Life'da normalde yumuşak G ve Ş harfleri basmaz arkadaşlar. Bakın göstereyim hatta. Yumuşak G. Ay burada. Bakın basmıyor. Ne kadar bassam da basmıyor. Bakın şurada G basıyor ama yumuşak G basmıyor. Ve S harfi basıyor. Ş harfi basmıyor. Bakın. Bunları Eda çok yaşa. Bunları nasıl düzeltiriz arkadaşlar? Bakın şimdi ayarlar kısmından şurada Eda susar mısın? Ya Eda ne yapıyor?
Ne bileyim ya.
<laughs> Manyak. Şimdi şurada font TP mi nasıl okunuyor bilmiyorum. English yazıyor burada. Bunun üzerine bir kere tıklatarak all language yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yumuşak G ve Ş harfleri basacak. Bakın basıyor. Gördüğünüz gibi. Ve buradan zaten videonun başında da gördünüz galiba. Buradan karakterlerinizi çoğaltabilirsiniz. Mesela slots yeri var ya böyle. Bakın burada fazladan karakterler verilir size. Burada benim <sighs> yaptığım bazı şeyler var. Neyse. Bunlar da ıeLiPoP. Bundan sonra bunları kullanacağım için burada buraya hepsini koydum. Bakın tanıtayım size Yelipop'ları. Bu ana karakter ıeLiPoP. Bu onun ikizi ıeLiPoP. <clears throat> Bu minik ıeLiPoP. Bu onun ikizi ıeLiPoP. Bu minik erkek ıeLiPoP. Bu onun ikizi minik erkek ıeLiPoP. Bu da anne ıeLiPoP, baba ıeLiPoP. <laughs> Nasıl? <laughs> Hadi bay bay.